Kaçmayın lan amına koydum eşekleri lan amına koydum lan anasını çaktıklarım. 1 2 4 5 6. Susuyorlar. E 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 10 20 40 amına koyayım sustular. Sustular bunlar. Sustular kanka. Lan sustular. Lan konuşun amına koyayım. Bak sustuların kanıtı arkadaşlar. Bak susuyorlar. Bak susuyorlar orospu çocuklar. Bak sustular. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, amına koydum lan yeter artık amına koydum çocuklar. Siktir lan buradan amına koydum bitiremedi lan. Siktir lan buradan. Çıkın lan buradan. Susuyorlar bunlar hala. Niye susuyorlar oğlum bunlar? Niye susuyorlar oğlum? Lan niye susuyorsunuz oğlum? Oğlum zevk vermedi ama böyle.